Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi değerli bir isim stüdyoda bizimle beraber Eleman nokta net kurucu ortağı Arif Köse'yi ağırlıyoruz. Arif Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi öncelikle bir e, rakamları değerlendirmenizi rica edeceğim. Manşet verilerde gerilemenin sürdüğünü görüyoruz. Ama işte zaten hani sizinle biraz da böyle piyasadaki o dinamikleri konuşup tam olarak e, hani o gerileme nasıl yansıyor bunların cevaplarını almaya çalışacağız ama manşette Şubat'ta yüzde sekiz virgül ikilik bir işsizlik rakamı bizi karşılıyor mevsim etkisinden arındırılmış şekilde. Nasıl okuyorsunuz bu veriyi?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi işsizlik oranındaki düşüş devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı ortalaması sekiz nokta yedi idi. Şu anda sekiz nokta iki gibi bir rakam açıklandı Şubat ayı için. Bu olumlu bir tablo ama bir diğer taraftan da atıl iş gücü tarafında yine yükselen bir oran var. Orada bir makas açılımı görüyoruz. Oradaki değerlere bakmak da önemli. Bizim orada gördüğümüz iki nokta var. Bir genç işsizliği, gençlerin işsizlik oranı ki orada da sıfır nokta bir puanlık bir artış söz konusuydu. Bir de kadın istihdamı, kadınlara yönelik olan istihdam, kadınların iş gücüne katılımı. Bu iki nokta önemli bizim için diye düşünüyoruz buradaki.
Yani kadın ve erkek arasında yine manşet tarafta mesela işte erkeklerde yüzde altı virgül yedi iken kadınlarda yüzde on bir olarak karşımıza çıkıyor. Yani oradaki makas hep açık, hep yüksek. Hiç daraldığı oluyor mu ya da yakınlaştığı?
Şöyle, bu ay için Şubat ayında açıklanan rakam da aslında o yüzde on bir olarak açıklandı. on bir nokta dokuzdan yüzde on bire düşmüş.
Hı hı.
Aslında olumlu bir tablo var kadınların istihdamla katılımı ve istihdam edilmesi anlamında. Bununla ilgili aslında birçok çalışma da var. Biz Eleman nokta net bünyesinde de birçok firmamızda kadın istihdamına yönelik birçok çalışma yapıyoruz. Firmaların veya sektörlerin de buna karşı bir olumlu bakışı var. Bu yönde çalışmaları var. Biz de olabildiğince işbirliği sağlamaya çalışıyoruz. O anlamda kadın istihdamındaki bu artış olumlu yani, ama sizin de belirttiğiniz gibi yeterli mi? Değil. Oradaki fark daima yüksek kalıyor. Genel rakamlara baktığımızda iki bin yirmi dört yılı içerisinde aslında erkeklerin istihdam oranı yüzde yetmişlere yaklaşırken kadınların istihdam oranı yüzde otuz seviyelerinde hep seyrediyor. Dolayısıyla buradaki oranın iş gücüne katılımın daha da artması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet, bir taraftan hani e, atıl iş gücü tarafındaki artışta iki şeye bakıyoruz dediniz. Bir tanesi kadın, bir tanesi de genç işsizliği. Şimdi orada da hani e, yine manşet tarafta belki düzelmeler karşımıza çıkıyor olabilir ama bunun da yine bazen mevsim etkileriyle gerçekleştiğini görüyoruz. Ama esas dinamiklere bakınca sizi orada endişelendiren durum nedir?
Ee, özellikle genç işsizlik tarafında e, aslında hani nüfusu genç bir ülkeyiz. Bizim bir, hep söylüyoruz, bu aslında bir avantajımız bizim ama e, eğitim tarafında e, mezunlarımız, genç mezunlarımız mezun olduktan sonra iş hayatına atılmakta e, zorluk çekiyorlar. E, bunda hem e, mezun sayısının fazla olması e, hem de e, mesleki eğitim ya da e, Bilinçli bir eğitim e, tercihi yapılmamasının çok büyük etkisi olduğunu görüyoruz. Gençler aslında sadece üniversite mezunu olmak için üniversite mezunu oluyorlar. Dolayısıyla e, mezun olduktan sonra iş hayatına atılırken burada bir sorun yaşıyorlar. Bu da karşımıza işte atıl iş gücü olarak e, çıkıyor baktığımızda. Dolayısıyla e, belki burada gençlerin daha eğitim hayatındayken meslek tercihlerini ya da iş hayatında neler yapmak istediklerini belirlemeleri çok çok önemli. Çünkü zaman kaybı oluyor onlar için de. E, mezun olduktan sonra tekrar eğitim almaları gerekiyor aslında. Yani e, farkına varıyorlar ya da ne yapmak istediklerini o mezun olduktan sonra karar veriyorlar. Bu da onlar için zaman kaybı oluyor.
Aslında bu biraz yapısal bir problem değil mi? Yani ülkemizin e, hani aslında karşı karşıya kaldığı bir durum biraz. Bu nasıl sizce üstesinden gelinebilir?
E,
Buradaki çözüm ne olabilir?
kesinlikle e, burada dediğimiz gibi eğitim sistemi aslında çok büyük önem arz ediyor burada. Sadece eğitim sistemi de değil, anlayışın da buna göre değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, üniversite mezunu olmak e, çok önemli bir konu e, baktığımızda. Ama e, şu an üniversite mezunu olmanın avantajı değil, dezavantajı oluşmaya başladı. Biz e, yaptığımız üniversite işbirliklerinin çalışmalarında şöyle bir şey görüyoruz. E, mesleki eğitim veren iki yıllık yüksek okullardaki öğrenciler çok daha çabuk iş hayatına atılıyorlar.
Hı.
Çünkü hem eğitimlerini almış oluyorlar hem de mesleki eğitimlerini almış oluyorlar. Dolayısıyla işverenin tercih ettiği bir e, aday oluyor. Zaten okurken mesleki eğitimini de almış olması onlar için bir avantaj oluyor. E, Hem zaman kaybetmemiş oluyorlar hem de iş bulmak, iş aramak, e, iş hayatına atılmak gibi sorunları olmuyor bu süreçte. Onlar için ciddi bir avantaj oluyor. Dolayısıyla hem eğitim sisteminde bir güncelleme ya da bir farklı bakış açısı gerekiyor. Hem de bireysel olarak kişilerin, belki ailelerin, gençler belki buna o anda hakim olamayabiliyorlar ama ailelerin bu bakış açısını değiştirmesi gerekiyor. Mesleki eğitim o anlamda çok çok önemli.
Evet, yani üniversite sadece e, biraz böyle bir kriter olarak görünüyor ama işin gerçeği öyle değil. E, çok fazla hani maalesef üniversite mezunu olup bahsetmiş olduğunuz gibi işsiz genç e, var. E, şimdi bir taraftan da bir eşleşme probleminden bahsetmemiz mümkün mü acaba böyle bu durumla karşı karşıya kalınca?
Kesinlikle. Şimdi çok fazla aslında üniversite mezunumuz var. Bunların çok iyi bir şekilde iş hayatına geçiyor olmaları lazım, istihdam edilebiliyor olmaları lazım. Ama istihdam piyasasına baktığımızda talepler o şekilde değil. Artık günümüzde birçok şeyin otomasyona uğradığını, birçok şeyin, birçok işin, birçok mesleğin yapay zeka destekli bir şekilde yapıldığını görüyoruz. Bu aslında yavaş yavaş düşündüğümüzün aksine beyaz yakayı daha fazla etkilemeye başladı. Yani geçmişte otomasyon sistemleri mavi yakayı etkiledi evet ama o artık o süreç geride kaldı. Ee, şu anda beyaz yaka bu süreçten aslında daha çok etkileniyor. Dolayısıyla bu mezun olan gençlerimiz iş hayatına atılırken daha az bir seçenek arasında kendilerine tercih yapmaları gerekiyor. Ee, ve rekabet çok fazla oluyor. <clears throat> Dolayısıyla e, gençlerin orada e, Doğru tercihleri yapması, onların istihdam edilebilmesi için işverenlerin de bu alanda onlara imkan sağlaması gerekiyor. Tercihler hep aslında mavi yakaya doğru kaymaya başladı. Yani beyaz yakada şu an firmalar veya işverenler zorluk çekmiyorlar. Asıl zorluk çektikleri yerler mavi yaka pozisyonları oluyor. Ama gençler de ben bu kadar yıl okudum, bu kadar yıl eğitim aldım, ben o alanda çalışmak istemiyorum diye bir ön yargılı bakışa sahip olabiliyorlar ya da haklı ön yargılara sahip oluyorlar. Dolayısıyla tercihleri orada üretim sektörüne, sanayi sektörüne tercih etmemek oluyor. O yüzden de istihdam piyasasıyla iş gücü piyasası diyelim, iş gücüne katılanların tercihleri orada uyuşmuyor dediğiniz gibi.
Kısır döngü oluşmuş gibi ama değil mi? Evet.
Dolayısıyla böyle bir makas oluşuyor.
Peki e, şu anda mesela sizin e, sitenizde de bakınca, yani size gelen talepler, araştırmalarınız doğrultusunda en çok hangi alanlarda açıklık var?
Biz iki bin yirmi dört yılı son çeyreği ve iki bin yirmi beş yılının şu an artık ilk çeyreğinde tamamlamak üzereyiz. Buradaki verilere baktığımızda en çok gıda sektörü, hizmet sektörü, perakende sektörü, üretim ve lojistik sektörlerin burada istihdam sağladığını görüyoruz. En çok ilan, iş ilanı yayınlanan sektörler, ilk sıradaki sektörler bunlar oldu. Bunun dışında yine pozisyonlara baktığımızda da lojistik sektöründeki depo, hizmet sektöründeki güvenlik görevlisi, temizlik personeli vesaire gibi pozisyonlarda çok büyük eleman ihtiyaçları var. Bizdeki veriler bu şekilde. Son ilk, daha doğrusu ilk çeyreği, iki bin yirmi beş ilk çeyreğine baktığımızda da iş ilanlarında istediğimiz kadar bir artış söz konusu olmadı. Biz daha fazla bir artış bekliyorduk aslında. Bunda bayram ve ekonomik etkilerin de, ekonomik durumların da etkisi olduğunu düşünüyoruz. Nisan ayı itibariyle biz orada bir hareketlilik bekliyoruz açıkçası.
Evet, peki şimdi en çok e, iş ilanları olan e, sektörleri söylediniz. En çok hangileri talep görüyor? Hangilerine en çok başvuru oluyor acaba?
Şu anda en çok başvuru alan pozisyonlardan bir tanesi, daha doğrusu sektörlerden biri gıda ve perakende.
Hı hı, hı.
Bu dönemde çok fazla istihdam yükünü sırtlıyor. Hizmet her zaman olduğu gibi öne çıkan sektörler arasında. İş arayanların en çok başvuru yaptığı pozisyonlara değinecek olursak burada da e, güvenlik görevlisi, ön muhasebe elemanı e, gibi pozisyonlar sirkülasyonun yoğun olduğu, perakendedeki müşteri temsilcisi ve satış pozisyonları en çok iş başvurusu yapılan pozisyonlar arasında yer alıyor.
Hı hı. Evet, şimdi bir de tabii bir gerçeklik var, o da yapay zeka. Hep hani yapay zeka hayatımızda çok derinlemesine nüfuz ettiğinden bu yana işte yapay zeka gelecek ve işlerimizi çalacak gibi bir endişe oluşmuş durumda. Tabii hani bu şu andan bununla ilgili herhangi bir şey söylemek çok güç olsa da yani patron tarafından beklenti de verimliliğin artıp maliyetin azaltılması. Öncelikle hani istihdam tarafına geçmeden önce şunu sorayım. Sizce şirketler bunu hani Türkiye'de yapay zeka kullanımıyla beraber bu amaca ulaşılabilecek bir noktaya geldi mi?
Şöyle, e, yapay zeka şu an e, bizim ülkemizde aslında e, yeni yeni başlıyor diyelim kullanıma, e, devreye alınmaya. E, daha doğrusu yaygınlaşması yeni başlıyor. Ben bunu birazcık internetin yaygınlaşmasına da benzetiyorum. E, yani internet, hatta daha da geriye gidersek bilgisayarın yaygınlaşmasına benzetiyorum. E, İş süreçlerinde işte sanayi devrimi, teknoloji devrimi derken şimdi yapay zeka devrimini yaşıyoruz. Dolayısıyla buraya uyum sağlayabilmek önemli. Şimdi firmalar bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyor. Biz de bunlardan bir tanesiyiz. Biz de önemli çalışmalar yapıyoruz. Kendi süreçlerimize yapay zekayı entegre ediyoruz, adapte oluyoruz. Bunun dışında bireylerin de artık uyum sağlaması çok çok önemli. Çünkü çok hızlı bir değişim gerçekleşiyor. Burada bireyler bu değişime ayak uyduramazsa çok çok geride kalacaklar. Hatta iş kaybına uğrayacaklar. Dünya Ekonomik Forumu'nun yayınladığı iki bin yirmi beş yılı raporuna baktığımızda yüzde yirmi iki oranında bir iş gücünde değişim olacağı öngörülüyor.
Ne zamana kadar?
Önümüzdeki beş yıl içerisinde. Buradaki verilere göre doksan iki milyon adet iş gücünde iş kaybı olacağı, yüz yetmiş milyon yeni iş alanı yaratılacağı söyleniyor. Dolayısıyla evet, bir meslek kaybetme, iş kaybetme riski var ama bu sürece uyum sağlandığında, bu sürece yapay zeka veya otomasyon sürecine uyum sağlandığında ise aslında çok ciddi fırsatlar da var. yüz yetmiş milyon yeni iş fırsatından bahsediyoruz. O yüzden buraya uyum sağlayabilmek çok çok önemli. Buradaki etkilenen kesime baktığımızda aslında daha çok beyaz yaka burada öne çıkıyor. Beyaz yaka pozisyonlardaki kişilerin bu sürece kendisini çok iyi adapte etmesi gerekiyor. Mavi yaka dediğim gibi aslında otomasyon sistemleri, robotik vesaire dediğimiz o sanayi devrimiyle, Endüstri dört sıfırla birlikte o süreci aslında atlattı. Oradaki değişim gerçekleşti. Oradaki birçok kişinin mesleki olarak mesleklerini bırakmak zorunda kalsalar da farklı sektörlere geçiş yaptığını gördük. Yani işsiz kalmadılar.
Evet.
Bir iş değişimi oldu. Daha çok hizmet sektörüne kaydığını görüyoruz oradaki kişilerin iş alanı olarak. Aynı şekilde burada da uyum sağlayabilmek çok önemli hale gelecek. Dolayısıyla yeni iş alanları, yeni meslekler yaratacak e, yapay zeka önümüzdeki beş yıl içerisinde.
Yani bunu siz biraz fırsat olarak mı görüyorsunuz yoksa tam tersi, yani avantaj mı dezavantaj mı, öyle söyleyeyim.
Şimdi e, ben bireysel olarak deneyimlemiş ve kullanan, hem e, işimizde hem de kendim bireysel olarak kullanan biri olarak bunu fırsat olarak görüyorum. Hem de çok ciddi bir fırsat. Yani bunu bireysel, kurumsal ve ulusal olarak bir fırsat olarak görmemiz gerekiyor. E, Burada çok ciddi bir, e, önemli bir e, hız var, değişim var. Buna ayak uydurmak çok çok önemli. Zaten aslında globalde baktığımızda da şu anda verilen mücadeleler birazcık bunun üzerine gördüğümüz üzere. O yüzden burada kendimizi geliştirmemiz çok çok önemli. Bu önümüzdeki beş yılda işverenler özellikle buna uyum sağlayabilen, ayak uydurabilen, daha çok böyle baktığımızda buradaki raporda Geliştirilmesi gereken yetenekler e, sıralandığında ilk başta yapay zeka kullanımı e, ve big data yönetimi, e, bu alanda yetkin olan kişiler tercih ediliyor.
Hı hı.
Daha sonrasında e, network ve e, cyber güvenlik alanında iş yapan kişiler, burada yetkin olan kişiler tercih edileceği görünüyor. Analitik düşünce gücüne sahip, e, onun dışında e, bu şekilde daha doğrusu dayanıklılığı olan, çevik, bu sürece uyum sağlayabilen kişiler, bu yetkinliklerini geliştirebilen kişiler burada bir fırsat elde edecek.
Hı hı. Hı hı. Şunu da merak ediyorum, yani belki hani zordur bunu görmüş olmak ama e, acaba gördünüz mü? Mesela işte yapay zeka bu denli hayatımıza girdiğinden beri e, hani ilanlarda bir farklılaşma, bir azalma e, belli pozisyonlar için hiç dikkatinizi çekti mi?
E, tabii bunu söylemek için şu an çok çok erken.
Hı hı.
E, direkt pozisyonlardan bunu görmemiz zor. E, yapay zeka olmasa da teknoloji ve otomasyon dediğim gibi buradaki değişikliklerle e, pozisyonlardaki farklılığı görebiliyoruz. Dediğimiz gibi burada e, hizmet sektöründe daha çok artık e, ilan yayınlanıyor olması e, bizim ilk fark ettiğimiz şey. Yani aslında burada karşılıklı bir şey de var. Az önce bir makastan bahsetmiştik.
Evet.
Üretim sektöründeki firmalar da e, iş arayanların orayı tercih etmemesi nedeniyle zaten ister istemez e, buraya otomasyona, yapay zekaya ve teknolojiye yönelmek zorunda kalıyorlar. Çünkü orada istedikleri çalışanı bulamıyorlar, istedikleri istihdamı yaratamıyorlar. E, orada karşılıklı böyle bir durum var. E, bu şekilde.
Peki e, yani son olarak şunu da sorayım. E, hani biraz önce dedik ya yapısal olarak işte birazdan meslek liseleri vesaire e, hani oradan çıkanlar çok daha kolay iş buluyor. Bunların daha cazip hale getirilebilmesi için hani orada sizce e, eğitimin baştan mı değişmesi gerekiyor yoksa e, hani farklı şirketlerin e, biraz daha kendi ellerinde olan bir durum mu bu? Oradaki yeni projeleri vesaire nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle, biz bunu daha önce de aslında değerlendirdiğimiz bir konu. Bununla ilgili çalışmalar da gerçekleştirdik. E, bu aslında üç yüz altmış derece değerlendirilmesi gereken bir konu. Bunun e, birçok tarafı var.
Hı hı.
E, özel sektör tarafı var, kamu tarafı var, e, eğitim tarafı var. E, dolayısıyla e, yani bireysel taraf var. Yani e, eğitim sisteminin buna uygun olması gerekiyor. E, velilerin ya da işte insanların buradaki algısının değişmesi gerekiyor. Şu anda çünkü tercih edilmiyor. Yani eski bir alışkanlık var. Hem meslek liseleri hem de meslek yüksekokulları ya da mesleki eğitimler genel olarak tercih edilmeyen tarafta yer alıyor. Dolayısıyla o algının da değişmesi gerekiyor. Bunlar önemli. Ve aynı şekilde işverenlerin de özel sektöründe buradaki yetişen mesleki eğitim almış iş gücüne destek vermesi gerekiyor. Bu tek taraflı veya tek bir yerden olacak bir şey olduğunu düşünmüyoruz.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Eleman nokta net kurucu ortağı Arif Köse bizimle beraberdi.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Arzova, Türkiye'de stagflasyon riski